La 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 la. La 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 la. <laughs> Aa, merhaba arkadaşlar, siz mi geldiniz? Ben Hava. Birazdan da Güneş gelecek beni almaya. Onu bekliyordum. O zaman kanalıma abone oldunuz mu? Like attınız mı? O zaman Güneş hemen gelecek. Şimdi hemen Güneş gelecek arkadaşlar. beş saniyede gelir ya da bir saniyede gelir. Arkadaşlar ben onu burada gördüm diye bakayım, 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 bakayım.
La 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 la.
Aa, işte Güneş arkadaşlar. Merhaba Güneş, nasılsın? Nasılsın Güneş?
Hello Hava.
Nasılsın diyorum sana, nasılsın?
Ee, iyiyim.
Ben de iyiyim. O zaman e, okula gidelim mi?
Evet.
Tamam, hadi okula gidelim.
Okula demiş ki.
Senin okulun olduğunu bilmiyor musun? Hadi gel Güneş, beni takip et.
Ha, Hava neredesin?
Ya Güneş buradayım, gel.
Hava.
Güneş!
Hava. Evet tamam, hava bu.
Hı. Hemen buraya gel.
Hava.
Asla inme.
İneceğim, ineceğim ben de.
Hayır Güneş.
İneceğim.
Güneş! Hı, ben okula gidiyorum, sen gelme.
Geleceğim.
Bay bay.
Ben ya, ben de geldim ya.
Ha, ezik Güneş.
Ben de geleceğim.
Üf, ya tamam gel.
Hı?
Of Güneş of, çok belalısın. Rose. Hava erkek de gittiğine göre ben böyle güneşle kaldım. Aa, acaba ben güneşe çevirirsem acaba güneş beni çok sever mi ki? O zaman ben hemen
Ha, ben seni çok seviyorum Hava.
şimdi ben güneş kızı çıkarıyorum, tamam mı? Ben güneş kızı çağıracağım, tamam mı? Tamam mı ha, Güneş? Şimdi arkadaşlar ben güneş kız oluyorum. Acaba nasıl tepki verecek?
Ama beni hava yapsana.
Hmm. Abla diye bir ses duydum sanki. Neyse boş verin arkadaşlar. Merhaba. Ben ben bu okulda güneşim yeni.
Ay bakalım.
Aa, sen de mi güneşsin yoksa?
Çok güzelsin.
Aa evet, ben çok güzelim.
Ben resmen oynayayım mı?
Hayır, öğretmen çok kızar. Sen öğretmen olamazsın. Hadi gel kantine gidelim.
Sen nerede? Bak.
İşte burada kantin var. Aa, neden ağlıyorsun? Hadi gel Güneş, ona yardım edelim. Ya da etmeyelim ya. Havalı birisine benziyor. Güneş, ne istersin alırım sana. Ha Güneş, neden oraya gittin? O zaman ben de geliyorum.
Ne istiyorsunuz?
Ben dondurma istiyorum Güneş.
Ben ne? Ben de dondurma.
Monika, Monika, dondurma, dondurma.
Dondurma, dondurma, dondurma. Ben cebime mum koydum.
Of ya, sana yardım etmeyeceğim. Ben yedim dondurmamı.
Ben koydum.
Şimdi elimi de yıkayayım. Nam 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 nam.
Benim elim pisli.
Tamam, elimi yıkadım. Şimdi kitap okumaya gideyim ya.
Ben de. Bu da aldım. Atmadım mı? Ben de kötü para.
Tamam. Şimdi oturabilirim. Ve evet. Yazıyor. Çok güzel. Aa, bebek, neden buradasın sen? Güneş, şu bebeğe bak.
Buş. Anne. Gel bebek. Gel bebeğim.
Bak bu baban Güneş bak.
La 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 la. La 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 la.
Oha, bebek uyudu. <laughs>
Annem uyandı. Hadi gel gel. Abi bebek ağlıyor. Arama arama bir tanem arama.
Yok, bebek ağlamıyor.
Ağlıyor bak.
Aa, bebek süt istedi. Ne yapacağım ben şimdi? Bu ne? Aa, Güneş havadayım. <laughs>
Havada mısın?
Evet.
Hava mısın?
Evet. Bunu al bebek. Neyse artık seninle uğraşamayacağım. Bay bay.
Ah.
Güneş geliyorum.
Hava. Ha hava.
Ben hava mıyım sence? Bir iyice düşün.
Hava gel. Hava.
Ben hava değilim bir kere.
Hayır hava nerede?
Hava Gitti. Ben güneşim, tamam mı?
Güneş. Sen beni sevmedin mi Güneş?
Ben seni çok sevdim ama sen beni sevmedin.
Oha!
Sen beni hiç sevmedin değil mi?
Sevdim.
Ne kadar sevdin?
İki.
İki mi sevdin? Of güneş ya! Küstüm sana ben.
Küsme.
İki sevmek nedir? Çok mu sevdin, az mı sevdin? Onu söyle bana.
Gel bebeğim. Şimdi önce kucağıma.
Güneş!
Salak.
Seni öğretmene söyleyeceğim şimdi.
Söyleme.
O zaman beni çok mu sevdin, hiç mi sevmedin?
Sevdim.
Ne kadar sevdin?
Hmm. Yani seni çok sevdim.
Tamam, güzel. Ya bebeği bırak. Bebeği mi sevdin yoksa beni mi?
Seni.
O zaman neden bebekle ilgileniyorsun sürekli? Gel buraya, seni yakalayacağım bok.
Arabamla seni ezeceğim.
Okula araba getirmiş öğretmenim.
Hmm.
Öğretmenim okula araba getir. <laughs>
Aa, sen sana öğretmenim.
Öğretmene yazdım bok.
Bok. Arabam kırıldı.
Oh canına değsin. Arabası kırıldı. Ya güneş, dondurma yiyelim mi?
Evet.
Hadi gel dondurmayı. Ben de bisiklet yaparım ki. İşte ben motor. Şaka.
Am.
Motosiklet. Aa, kaza yaptım. İyi, iyi oldu. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşürüz. Arkadaşlar.